Merhaba, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün pratik olan sufle yapıyorum arkadaşlar. Hem çok kolay hem çok pratik. 10 dakikada yapabileceğimiz bir tarif. 2 adet yumurtam var, onu koyuyorum. 1 su bardağından bir parmak eksik şeker koyuyorum arkadaşlar. İyice çırpalım arkadaşlar. Köpük köpük oldu arkadaşlar, çırptım iyice. Arkadaşlar bir bardak çay bardağıyla süt ekleyelim. Bir çay bardağı da sıvı yağ. Unumuzu öbür malzemelerimizi eleyelim. Daha güzel olur suflemiz. 2 çay bardağı un koyuyorum. 2 yemek kaşığı kakao. Üzerine ilave ediyorum. 1 paket şekerli vanilya. 1 paket de kabartma tozu. Bunları eleyelim. Daha güzel olması için. Hepsini karıştıralım arkadaşlar. Çırpacak kullanmıyorum. Daha güzel olmasını istiyorsanız bunu böyle yapın. O çırpacak söndürüyor. İyice çırptım arkadaşlar. Güzel oldu kıvamı. Arkadaşlar fincanlarımızı yarı yerine kadar dolduralım. Şöyle.
Evinizde varsa birer parça çikolata koyun arkadaşlar. Bunu böyle yapalım. Şunu ikisini bölelim şöyle. Koyalım. Nutella da koyabilirsiniz birer tatlı kaşığı. Şöyle koyalım arkadaşlar içine. Çikolatanın üzerine tekrar biraz biraz koyalım arkadaşlar. Şöyle birer tatlı kaşığı. Çok güzel oluyor çikolata koyunca bu arada. Yarı yerlerine kadar sıcak su koyalım arkadaşlar. Kaynamış suyumuz. Cezvemizin yarı yerine kadar. Fincanların pardon, cezve demişim. Arkadaşlar kaynadıktan sonra üstü açık 3 dakika böyle kaynatalım. Ondan sonra kapağını koyalım. 7 dakikada öyle kaynatalım suyunu. Normal ateşi bu arada altı. Arkadaşlar şimdi de kapağını kapatalım. 7 dakikada böyle pişirelim. Arkadaşlar toplamda 10 dakika oldu. Kapağını açıyorum. Ve de çok güzel olmuş gerçekten. Arkadaşlar pişenlerimi tencereden çıkardım. 5 tane de küçük fincanlarım vardı. Biraz da vardı böyle. Bunları da koyuyorum. Bunları da pişireceğim aynı şekilde. Arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu bu koyduğumda. Buraya benim elimdeydi şimdi. Çok güzel oldu. Muhteşem oldu gerçekten. Çok beğendim. Arkadaşlar üzerine pudra şekeri serpiyorum. Sade de yiyebilirsiniz. Çok güzel ve de hafif oluyor. Arkadaşlar bir de göstermek istiyorum. Bakın şöyle yumuşacık ve de muhteşem oluyor arkadaşlar ve de çok hafif. Şöyle biraz daha sulu seviyorsanız 5 dakika pişirin arkadaşlar. 7 dakika değil 5 dakika. Çok güzel tadı oluyor.
Biraz daha eğer daha katı istiyorsanız 9-10 dakika pişirin. Mesela 12-13 dakika böyle oldu. İnşallah başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.
Size de bay bay.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oğlum konuşuyor bu arada.